Merhabalar sevgili Başak ve yükselen burcu Başak, Ay ve Stelyum Başaklar'da dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Başak Burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım iki bin yirmi beş Ağustos ayında seni neler bekliyor sevgili Başak Burcu? Akacak olan enerjiler nelerdir? Şimdi bir kupa dörtlüsüyle başladık arkadaşlar. Başaklar böyle bir şeylere küsmüş olabilirsiniz. Bir şeyler ya da birileri seni birazcık ayın dördüne kadar küstürecek gibi. Ve ben burada şunu gördüm. Bazılarınız fırsatları da göremiyorsunuz arkadaşlar. Kupa beşlisi. Umarım beş serisinden diğer kartlar gelmez. Eğer gelirse burada bir sıkıntı var demektir. Kupa ası, gayet güzel gidiyoruz bakalım. Ölüm kartı. Hmm. Arkadaşlar ayın on üçüne kadar bazı bitişler olacak. Hani bir şeyler böyle tam güzel gidiyor derken bir anda bir şeylerin bitmesi. Hatta bunlar doğal afetlerle ilgili bir durum da olabilir. Bir anda yer değişikliği kararı alabilirsin. İşinle ilgili, kariyerinle ilgili, genel hayatınla ilgili. Bir an bak ayın on üçüne kadar direkt gözüme çarptı. Ama hani kartları karıştıralım ve bu şekilde bir bakalım sevgili Başak Burcu. Tılsım üçlüsü, burası çok güzel. Bakalım başka neler gelecek diyelim. Kupa dokuzlusu, gayet güzel gidiyoruz şu an. Para onlusu, İmparator, kader çarkı, kader senin yanında, sistem senin yanında. Tılsım sekizlisi, bu çok güzel. Değnek yedilisi, değnek altılısı. Mücadelen boşa gitmeyecek. En çok sevdiğim şey burası oldu yani. Bak çok çalışıyorsun, çok emek veriyorsun ama hatta böyle angarya işlerle bile çok uğraşmak zorunda kalabilirsin. Yani şöyle düşün. Hani bazı insanlar vardır ya, patronculuk oynar mesela. Ne bileyim işte iş kurar, işi başkaları yapar. Her şeyi başkası yapar. Ama Başak Burcu iş kurduğu zaman İşin başında da kendisi vardır. İşi yöneten de Başak Burcu'dur. İşte ne bileyim masayı toparlayan da Başak Burcu'dur. İşte ürünü çıkartan da odur, araştıran da odur, öğrenen de odur, öğreten de odur gibi düşün. Yani buradaki Başakların etkisi böyle. E, kendi işinin sahibi de olsan, bak kendi işinin sahibi de olsan, yani işçi olmayı da bilmek vardır burada. Ki zaten böyle insanlar hep kazanır arkadaşlar. Mütevazi, hani her ne kadar istedi, istediğin kadar en üst, üst, üst makamlarda ol. Yani hiç fark, üst, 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 en üst ol, hiç fark etmez. Burada yani işçi olmayı da bilen ve bundan da ar etmeyen, gayet de çalışan, çalışmaktan da gocunmayan e, Başak burçları var burada. Ben her zaman ne diyorum? Başaklar çalışmayı sever arkadaşlar. Bunun tam tersini söyleyenler var, hiç alakası yok. Oğlak, Başak çalışmayı severler. Bakalım.
Ay şunlar gelmeseydi olmazdı yani. Kılıç üçlüsü, kılıç beşlisi. Bakalım. Son kartlarımızı alalım da arkadaşlar bu şekilde yorumlarımızı yapalım. Ya burası o kadar çok hoşuma gitti ki. Çok hoşuma gitti. Hani şöyle düşün, iş arıyorsan bile iş, işe gireceksin. Mesela iş arıyorsun, işe gireceksin. İşe giriyorsun ama kendi işin dışında işte sana diyorlar ki sen bu masadasın ya da bu işi yapacaksın. Sen her şeyi yapıyorsun mesela. Ve bu da çok fazla dikkat çekiyor. İnsanların sana güvenmesini sağlıyor. Çok dikkat çekiyorsun. İnsanlar sana işini yaptırıyor ve bir anda seni yükseltiyor gibi. Güzel bir destek de görmek var. O yüzden şuradaki bağlantı çok güzel. Yani burada bak kadersel olarak bir şans geliyor ve Başaklar bunu çok iyi değerlendiriyor arkadaşlar. Dediğim gibi ister iş ara, istersen bir yere bağlı olarak çalış, istersen kendi işinin patronu ol. Mesleğin ne olursa olsun. Siyaset, sanat, ilim, bilim bu alanlar hiç fark etmez. Şimdi bak ayın dokuzuna kadar, onuna kadar böyle bir e, sıkıntılı durumlar var açıkçası. Parana çok dikkat et sevgili Başak Burcu. Önce uyarılardan başlayalım arkadaşlar. Şimdi ayın onuna kadar, dokuzuna kadar böyle geceleri uyuyamadığın durumlar var. O kadar çok böyle sıkıntılısın ki hani bir işin içinden bir türlü çıkamıyorsun açıkçası. Ne yapmam lazım, ne etmem lazım, nasıl olacak, nasıl olacak gibi dediğim bir durum var. Ağustos ayında bazı Başak Burçları kilo alabilirsiniz, kilo verebilirsiniz. Fiziki olarak da, dış görünüş olarak da bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu yeme alışkanlıklarını değiştirmek de olabilir. Ama tabii enerjiyi nasıl çalıştırdığın çok önemli. Abartıya kaçarsan zarar verir gibi de söyleyebiliriz. Yani bu her anlamda. Böyle bir durum var. Dediğim gibi ayın dokuzunun onuna kadar bir huzursuzsun. Yani böyle bir uykusuz geçirdiğin durumlar var. Parayı bir türlü yetiremiyorsun. Hani bir avuç param var, bir avuç birikmişim var. Onu nereye koyacağım, bunu nasıl yapacağım dediğin durumlar söz konusu. Ve burada şöyle de bir durum var ve bazı kayıplar olacak diyor Başak Burcu. Ve burada kupa dörtlüsüyle birlikte şimdi sırayla gidelim. Ben yine böyle bir gittim, karıştırıyorum maşallah. E, kalp ile ilgili, yani kalp sağlığına dikkat et, kas kemik rahatsızlıklarına dikkat et, gece uykusuzluklarına dikkat et. Özellikle onuna kadar, tamam. Ve bunun dışında aldatılma, kandırılma, ihanet, sözel olarak bak havalar yani e, hava, kılıçlar havada uçuşuyor yine. Sözel olarak birileri seni incitmek isteyebilir, yaralamak isteyebilir. İşte e, hani bizim ülke, bizim ülkemizde çok var ya böyle hani bir sadece kendi bakış açısıyla gördüğü için ona tükaka, buna tükaka, şuna tükaka, sanki kendisi çok mükemmelmiş gibi. İşte o kadar böyle dar bakış açılı insanların yapabileceği bir şey bu. Bunlara karşı da dikkat et. Hani burada sözel olarak bir incinme durumları söz konusu. Bunun dışında aldatılma, kandırılma, ihanet, daha çok yakın çevre ve parayı ilgilendiren konular. Yani birlikte işbirliği içerisinde olduğun kişiler. Bunlara karşı da dikkat et. Uyku düzenine dikkat et. Negatif enerjiyi e, geldiği gibi hemen gönder. Negatif enerji geldi, e, istemiyorum seni, hadi canım git bakayım sen kendi işine git ya da ait olduğun yere git diye gönderebilirsin. Çünkü böyle bir gece uykusuzlukları seni gerçekten sıkıntıya Ee, yani sağlık olarak da seni olumsuz etkileyebilir. Bunun dışında şimdi kupa dörtlüsünü zaten hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ee, bunu hep söylüyorum ki kimse <laughs> sevmez, sevmez yani kupa dörtlüsünü. Çünkü göremez. Bak şimdi o kadar çok yani kupa dörtlüsüyle başlamamız çok enteresan. Burada bak sistem tarafından o kadar çok şanslısın ki birden fazla tekliflerin var, birden fazla alternatif var. Fakat Başak Burcu incisine, cincisine, gıncısına bakar, baktığı için göremiyor yani burada. Diyor, diyorsun ki yani yok ben bunu hak etmiyorum. Yok onun işte kaşı böyle, bunun gözü şöyle, yok şunun parası az, yok şunu şöyle, yok şuna baslas başlasam böyle mi olur gibi gibi. Ama burada diyor ki bak bir de şu şöyle yapıyorsun yani geçmişe zaten çok kaybettim diyorsun. Yani geçtiğimiz beş yıldır, beş aydır, dört yıldır, dört aydır çok kaybettim. O yüzden böyle hani birazcık da fazla hani ince eleyip sık dokuma noktasına gelebilirsin. Bunu yumuşatman lazım diyor sistem. Diyor ki bak önce o gözündeki perdeyi bir kaldır. Çok güzel tavsiyeler bunlar arkadaşlar. Önce o gözündeki perdeyi kaldır. Zaten bak desteklisin. Yani mahkeme kartıyla birlikte gözündeki perdeyi kaldır. Bakış açını değiştir. Birazcık daha yumuşa diyor. Farklı seçenekler, farklı alternatifler dene diyor sevgili Başak Burcu. Burada e, gelen fırsatları çok iyi değerlendirmek senin için çok önemli. Tekliflerin var, seçeneklerin var. Bak bu aşk hayatının için de geçerli, kariyer hayatının için de geçerli. Şu ana kadar hiçbir burcu aşkı <laughs> değinmedim ama Başaklarda belki birazcık değinebilirim arkadaşlar. Seçeneklerin, alternatiflerin çok fazla fakat böyle bir beğenmemek var, bir mutsuzluk var. E, bunu yaparsan her şey devrilebilir ve çok fazla geçmişe gidebilirsin. Aa, geçmişte kaybetmiştim, şimdi bunu da kaybediyorum gibi. Kararsızlık var, kararsızlığa dikkat et, hangisini yapamam gibi bir nokta var. Ama diyor ki bak birini kucağına al, birini kucağına al ve başla, devam ettir. Zaman buldukça diğerlerine de parça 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 dokun diyor sevgili Başak Burcu. Çünkü bu sana çok büyük bir nimet olarak gelecek. Yani dört parçaya beş parçaya ayrılmış şey günün sonunda tek bir parça halinde çok güzel bir nasip olarak senin karşına sunulacak deniliyor. Tamam. O yüzden o dengeni çok iyi ayarla. Tabii bu genel yorum olduğu için hani burada tavsiye niteliğinde doğrudan bir tavsiye vermek çok sağlıklı değil. Sadece bunu söyleyebiliyorum arkadaşlar. Ee, burada böyle bir de birazcık hani gidiyorum ama yani Başaklar'da şöyle bir durum var. Özellikle ayın on üçüne kadar işte bindik bir alamete gidiyor kıyamete gibi <laughs> böyle bir şey var açıkçası. Hani gidiyorum ama nereye gidiyorum? Bir şey oluyor ama ne o ne ne oluyor bilmiyorum dediğim bir durum var açıkçası. Ayın üçü, on üçü, yirmi üçü gibi ama bu daha çok hani on üçü ve yirmi üçü civarı olacak gibi bir kutlama. Bir iş görüşmesi, bir kutlama, bir toplantı ve bunun doğrultusunda sana gelecek olan çok güzel bir teklif var. Tamam mı? Etkinliklere katılabilirsin, kutlamalara katılabilirsin, organizasyonlara, toplantılara, iş görüşmelerine katılabilirsin ve burada sana gelecek olan çok güzel bir teklif var ve hatta burada ön planda olacaksın sevgili Başak Burcu. Yani kendini gösterebilme noktasında oldukça şanslı olacaksın.
Ee, bazılarınızda aileyle ilgili konular, ailede yani tılsım onlusu, işte miraslı konular olabilir, aileyle ilgili işleriniz, gelirleriniz, bunları halletmek için bir toplantı, bir görüşme yapabilirsiniz aynı zamanda. Öncelikle çok dikkat çekicisin. Fikirlerin çok yaratıcı, çok yaratıcı, dikkat çekiyorsun, ön plandasın. Bir taraftan birileri sana saldırmak isterken bir taraftan seni destekleyenler var. Mantıksal hareket ettiğin sürece, yeteneklerini kullanmaktan korkmadığın sürece, korkmadığın sürece ki eylem, şimdi akışı yorumluyorum. Bereketin de seninle geliyor olacak. Yani burada sen bir güç kazanacaksın. Kendi imparatorluğunu oluşturma noktasında. Bir güç kazanacaksın ve eğlenceli bir durum da olacak senin için aynı zamanda. Yani keyif almak var, keyif. Bazıları işte e, sanatla ilgili işler yapan arkadaşlarım varsa burayla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Sahne sanatları yazmak, çizmek, işte sosyal medyada kendini göstermek, işte e, makyaj sanatçısı bile olabilirsin yani. Ya da işte ressamsındır, işte e, yani anlatabiliyor muyum? Bu nasıl anlatamıyorum şu an. Niye anlatamıyorum? Çünkü şöyle işte... E, dizilerde ya da oyunlarda hani böyle e, makyajlar yapılır ya gerçekli, yani o tarz bir şey de olabilir arkadaşlar. E, burada ben seni keyifli gördüm. Gerçekten çok güzel bir fırsat var. Aynı zamanda maddi manevi olarak seni destekleyebilecek güçlü birinden alacağım bir destek de söz konusu. Fakat burada şimdi ölüm kartına değineceğim. Ayın on üçü civarına dikkat et. Artı eksi olarak alabilirsin. Tarot'ta arkadaşlar enerjiler, bakın astrolojide de böyledir, tarotta da böyledir. Tarot, şimdi tarot herkesin yorumlayabileceği bir şey değildir. Çünkü doğrudan enerjiyi aldığı için. Astroloji çok daha tekniktir. Hesaplarla, kitaplarla gerçekten çok ince çalışma gerektirir. Ama onda da enerjilerin öncesi ve sonrası vardır. Bunu unutmayın. O yüzden ben tarotta beş artı beş eksi olarak söylüyorum her zaman. Hatta altı artı altı eksi olarak da e, alabiliriz. on üçü civarına bir dikkat et. on üçü dediysem yedisi, sekizi, dokuzu gibi. Hani bakın herkes de belki bazılarınız bu enerji yedisinde çalışacak, bazılarınız da on ikisinde, bazılarınız direkt on üçünde çalışacak gibi. Ani bir sıkıntı, ani bir bitiş, ani bir gelişme, ani bir sıkıntı, yani herhangi bir problem, en başta bahsetmiştim. Buna bir dikkat et. Fakat burada her ne kadar bir dağınıklık olsa da o dağınıklığı kim toparlayacak? Kim toparlayacak? Yine Başak Burcu toparlayacak ve gayet de güzel toparlayacaksın. Bu çok güzel. Asa altılısına zaten en aşık olduğum kartlardan biri arkadaşlar. Olumsuz gibi gözükebilen şeyleri olumluya dönüştürebilme noktasında oldukça başarılı olacaksın ve hiçbir emeğin boşuna gitmeyecek. Gayet güzel destekler göreceksin, güzel tavsiyeler alacaksın, güzel tavsiyelerde bulunacaksın, güzel bir ortaklık içerisinde bulunabilirsin ve burada yeni bir şeylerin tohumunu atmak var arkadaşlar. Tılsım sekizlisini çok severim. Burada kadersel olarak kesinlikle çok desteklisin. Yeni bir şeylerin tohumunu atıyorsun sen. Bak Ağustos ayı sekiz, on sekiz, yirmi sekiz, daha çok sekizinden sonraki süreç.
Yepyeni bir iş, yeni bir eğitime başlamak, yeni bir projeye başlamak, işte yapmış olduğun işle ilgili yeni bir taktik, yeni bir yöntem, neyse yeni bir şeye başlıyorsun. Burada birazcık mücadele edeceksin. Başladığın gibi ilk yedi gün yedi hafta. Belki bazılarınız için Ağustos ayının dışına taşıyacak. Hani o enerjiyi nasıl kullandığınız çok önemli. Çünkü neden biliyor musunuz? Hani mesela şu an böyle bir enerji aktı ya, burada yapman gereken bir şey var. Bireysel süreçlerinde de öyle. Onu yapmadığın zaman aynı döngü geldiğinde tekrar tekrar kendisini yeniler. Yani ta ki biz yani öğrenmemiz gereken şeyi öğrenene kadar, almamız gereken sınavı alana kadar, yapmamız gereken şeyi yapana kadar, bazıları için böyle hani şunu bazıları şunu bile söyleyebilir. Aradan on sene geçti, aynı şeyi yine yaşıyorum. Çünkü değiştirmen gereken şeyi değiştirmemişsin gibi. Hepimiz için bu böyle geçerli arkadaşlar. Şimdi burada e, ne diyecektim? Heh, böyle bir durum var. Bunu başlatacaksın ve burada kesinlikle başaracaksın. Yani günün sonunda zafer senin diyebilirim. Ve burada sevgili Başak Burcu, bak sistem tarafından da çok desteklisin. Yani burada maddi olarak büyük bir zenginlik, bir ödeme olabilir, işte beklediğin bir para olabilir, belki bazıları için bir kredi olabilir. Herkes içinde bulunduğu duruma göre alsın. Hobi olarak başladığın bir iş, yani şeyi mesleğe dönüştürebilirsin. Mesela sekiz, on sekiz, yirmi sekiz gibi bir şey başlatıyorsun. Altılı vade içerisinde o senin mesleğine dönüşüyor ve evet başardım diyorsun. Ve şöyle bir durum var pek çok Başak Burcu'nda, istediğin şeyi kendine çekmek. Zaten arkadaşlar en kilit nokta ne biliyor musunuz? Ben bunu mesela on beş on altı yaşlarımdayken de hep keşfediyorum. İşte bir şey hayal ediyorum oluyor, bir şey hayal. Ama o kadar çok böyle bize korku pompalanmış ve o kadar çok kalıplar içerisine girmişiz ki. Ruhu olanın, bakın bu çok güzel bir şey. Ruhu olanın tezahür yeteneği çok yüksek. Hani her gördüğümüz insan değil diyoruz ya. İşte onlarda yaratım gücü yok. Ama ruhu olanlarda yaratım tarafı yüksek. Ama işte ne oluyor? Bizi kalıplara sığdırıyorlar. Farklı düşünceler, farklı inançlar, neyse. Yani burada istediğin pek çok şeyi kendine çekebilmeyle ilgili. Hani bir işe başlarız, bes- besmeleyle başlarız ve deriz ya, ya Allah bismillah diye. Hadi başladım Rabbim. Böyle bir şey var yani Başak Burcu. Tamam mı? Güzel bir destek almak var. Yani maddi olarak da manevi olarak da güzel bir şans aktı Başaklara. Çok güzel geldi. Bunların dışında farklı desteler almayacağım arkadaşlar. Hiç böyle kafa karıştırmaya gerek yok. Ee, ama bir hayvan ruhu alayım. İçimden geldi. Aslında bu yoktu, içimden geldi. Diğer burçları almadım. Çöve ruhu geldi. Teslim ol ya. İşte bakın. Hiçbir şey boşuna değil. Diğer burçları almadım mesela hayvan ruhu. En son kelimede ne söyledik? En son cümlede. Şimdi bakın ne diyor? Teslim ol. Teslim ol diyor. Sisteme, Rabbine teslim ol.
Arı ruhu, tatlı ödüller alacaksınız. Arkadaşlar ne kadar tatlı. Tatlı ödüller alacaksınız diyor. Peki bakalım bir de bu desteden neler gelecek diyelim. Başak Burcu arkadaşım için gelecek olan en tatlı mesajlar nedir diyelim. Ve yıldız arkadaşlar. Yıldızları hedefle, mevcut olanla yetinme, hedeflerini daha yükseğe koy, en iyisini hak ediyorsun diyor. Peki bakalım başka ne gelecek diyelim. Ve gizli lütuf. Aa, aşk hayatına da değinecektim ben senin ya. Burada da ilkbaharla ilgili bir şey çıkmış. Aşk hayatıyla ilgili arkadaşlar Başak Burçlarında böyle Eylül'e kadar bir şey beklemiyorum da. Başaklar özellikle beyefendi arkadaşlarım için duygusal boşluktan dolayı yanlış ilişkiler içerisine girmemeye dikkat edin. Hani aslında kalbinde, gönlünde, ruhunda, ay aşka değinmeyecektim. Onu acaba sonraki açılımda mı yapsak? Özellikle beyefendi arkadaşlarım için söylüyorum. Böyle hani e, işte duygusal boşluk içindeyim, işte doğru kişi de zaten gelmedi, yalnız olanlar için söylüyorum. Böyle bir şey içindeyseniz bir anda hani böyle gerçekten kalben akmadığınız kişini, kişiyle yanlış bir ilişki yaşayabilirsiniz. Hani keşke de onunla başlamasaydım diyebilirsiniz. Doğru aşk için şu an pek bir zaman yok. Özellikle yalnızlar için. Ee, hani böyle sanki Eylül, Ekim aylarında başlayacak ve sonrasında ilkbaharda yani büyüyecek bir etkiden bahsetti. Bazı başaklarda ne aldım biliyor musunuz? En başta aşkla ilgili bir şey söylemiştim. Dedim ona sonra değinirim diye. Ee, arkadaşlar böyle çok geçmiş ilişkinizi rüyanızda görebilirsiniz. Ama bu söylediğim şey şu. Daha çok böyle ikiz alev ruh eşi bağlantısı olanlar için, inananlar için söylüyorum. Biz inananlardan <laughs> olduğumuz için ister inanın ister inanmayın arkadaşlar. Bu gerçek yani. Ama tabii bunlar çok hani ruhani şeyler olduğu için hani böyle lay lay lom gibi bir şey değil. Onu rüyanızda görebilirsiniz mesela Başak Burcu. Çok böyle eski bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. E, ya da işte hayatınıza girecek olan kişiyi rüyanızda görebilirsiniz. Bunu yalnız olanlar için söylüyorum. Hanımefendi olsun, beyefendi olsun. E, hayatınıza girecek olan kişiyi görebilirsiniz. Mesela buna benzer bir şeyler olabilir. Şimdi gizli lütuf, her şey, her... Şimdi onu ben oraya niye değindim? Bazıları duygusal boşluktan dolayı hani böyle hiç aslında aşk hissetmediğiniz ya da hiçbir şekilde sizi tamamlayamayacak ya da işte sizin gerçek hayallerinize e, bu şey gibi düşünün ya. Hani aslında senin bir şeye bir yeteneğin var, bir hayalin var, bir arzun var, olmak istediğin kişi var. İşte aile baskısı, çevre baskısı ya da başka imkansızlıklardan dolayı istemediğin bir iş yapıyorsun ya da istemediğin bir şeyin peşindesin gibi. Hani öyle bir şey. Hani orada bir dikkat et diyor yani açıkçası. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin senin en yüksek hayrın olduğunu fark edeceksin diyor. Her şey güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Hepimiz hepimiz için arkadaş, hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için, bunu unutmayalım. Birbirimize güzel şeyler söyleyelim. Güzel şeyler paylaşalım. İyi niyetli olalım. Değil mi? Görüşmek üzere. Hoşça kal.